Nilüfer'in dört bir köşesinden bize iletilen fotoğraflarla aslında güne başladık. Kimliği, öncelikle birincisi kimliği belirsiz kişilerle tarafından Nilüfer'de pek çok yerde belediyemizi karalayan el ilanlarının dağıtıldığını öğrendik bunun gibi. Sözde bir karne hazırlayıp Nilüfer Belediyesi sınıfta kalmıştır yazarak halka dağıtmak bir seçim kampanyası asla olamaz. İmzasız dağıtılan bu bildiriler siyasetin ne kadar çirkinleştiğinin de göstergesidir. Bu girişimleri kınıyoruz. Bu bildirilerin sahiplerini mertçe siyaset yapmaya davet ediyoruz. Güzellikle, iyilikle meselesi olan bu zihniyeti aslında çok iyi tanıyoruz. Nilüferler de bu anlayışı çok iyi tanıyor. İnsanların yüzünü güldüren, mutlu eden her güzel şeye düşman bu zihniyeti, siyasetin bu çirkin yüzüyle her seçim dönemini karşılaşmayı aslında aşinayız. Sadece bu defa biraz erken başladığını düşünüyoruz. Hukuk içinde işimizi doğru dürüst yaparak bu olayı CHP belediyeciliğine yapılmış olarak bir saldırı olarak da değerlendiriyoruz. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından belediyemize ait 16 adet LED ekranın söküldüğünü öğrendik. Kamu malına zarar verilerek, halkın da can güvenliği sağlanmadan LED ekranlarımızın elektrik bağlantıları dahi kesilmeden kepçeler aracılığıyla bulundukları alandan alınmış ve götürüldükleri alanda da gelişi güzel bir şekilde depolanmıştır. Jandarmanın, Emniyet Müdürlüğü'nün, Sağlık Bakanlığı'nın, sivil toplum kuruluşlarının bilgilendirmeleri, afetlere karşı mahalle toplanma alanlarımızdan kış aylarında dikkat edilmesi gereken konulara kadar bütün bu bilgilendirmeler vatandaşlarımıza o LED panolarından yıllardır veriliyor. Yani burada asıl üzerinde durmamız gereken vatandaşın bilgi edinme hakkı elinden alınıyor.
Bir broşür dağıtıyorlar. Ya o broşürü not vermişsiniz ya. O notları keşke Osman Gazi, Yıldırım, Gürsu, Kestel içinde o ifadelerin, o keşke puanlamayı yapmış olsaydınız.